Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Playoff League yani haftanın oyuncularını göstereceğim. Sizler de arkadaşlar yorumlar kısmında yazın bakalım bu hafta hangi oyuncular gelir. Dediğim gibi yorumlar kısmında belirtin, yazın. Arkadaşlar ekranlarınızda görüyorsunuz Belhanda'yı, Galatasaray'ın oyuncusunu, on numarasını. Ee, arkadaşlar videomuza geçmeden önce ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olacaksanız, video like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Ve hemen şöyle videomuza geçelim. İlk oyuncumuz arkadaşlar Belhanda. Bildiğiniz üzere Galatasaray Gençler Birliği maçında Galatasaray altı sıfır yendi. Bakın büyük bir skor. Ve e, o maçta da arkadaşlar Belhanda'nın üç tane golü var. on beş dakika aralığıyla arkadaşlar üç tane gol, yani hat-trick yapmış adam. Yani Konami e, inşallah getirir. İnşallah artık Türkiye Ligi'ne bakar. Türk oyunculara e, olsun, Türkiye'deki takımlar olsun bakar ve Belhanda'nın arkadaşlar büyük bir ihtimalle e, Playoff League'de görebiliriz ve inşallah da gelir artık. E, Türkiye Ligi'nden bir oyuncu görmek istiyorum Playoff Lig'de. E, Galatasaray dediğim gibi altı sıfır Gençler Birliği'ni yendi arkadaşlar. Belhanda'nın o, o maçta da üç tane golü var. Ve diğer gollerde arkadaşlar e, Diagne, Babel ve Oğulcan arkadaşlar. E, hemen şöyle bir diğer oyuncumuz Juventus'tan arkadaşlar Danilo. E, Danilo'yu da arkadaşlar müthiş bir golü var. O maç arkadaşlar Juventus üç bir yendi. Diğer gollerde arkadaşlar Ramsey, Ronaldo e, gibi efsane yıldız isimler attı. Ama arkadaşlar Danilo'nun ellinci dakikada müthiş bir golü var. Vallahi cidden o gole bakarsanız bile Playoff Lig'de görürsünüz bu oyuncuyu. Hemen bir diğer oyuncumuz arkadaşlar Napoli'den, hemen şöyle göstereyim. Bakayoko. Napoli o maçı iki bir kazandı. doksanıncı dakikada arkadaşlar Bakayoko bir gol attı arkadaşlar Bakayoko'da doksanıncı dakikada. Dediğim gibi o maçı da iki bir Napoli kazandı. Udinese ile yapmıştı o maçı da arkadaşlar. Napoli iki, Udinese bir ve dediğim gibi Napoli o maçı kazandı. İlk golü de arkadaşlar Insigne atmıştı. Insigne de gelebilir arkadaşlar. Bakın gelmeyi izlemiyorum. Ama ben Bakayoko'yu koydum. Çünkü e, maçı çeviren isim diyebiliriz. Yani bir bir olmuştu maç ve son dakikada doksan artılarda da diyebiliriz arkadaşlar. doksanıncı dakikada Bakayoko bir gol atarak maçı çeviren isim oldu. Sizler yorumlar kısmında yazın, Bakayoko mu gelir yoksa Insigne mi gelir? Dediğim gibi yorumlar kısmında belirtin bakalım. Büyük bir ihtimalle Bakayoko gelir eğer Napoli'den bir oyuncu gelirse.
Bir diğer oyuncumuz arkadaşlar Gomez. Hemen şöyle Gomez'in de e, söyleyelim. Arkadaşlar Gomez e, Stuttgart o maçı dört bir yenmişti ve Gomez arkadaşlar o maçta bir golü var. Bir diğer oyuncumuz arkadaşlar görüyorsunuz ekranlarınızda da Gomez. Gomez arkadaşlar e, Villarreal'de oynuyor bildiğiniz üzere ve o maçta da bir golü var ve dört sıfır kazanmıştı Villarreal o maçı. E, Villarreal'de arkadaşlar dediğim gibi bir golü var ve ayrıyetten müthiş bir performans sergiledi o maçta. Ben arkadaşlar tahminlerimin arasında Gomez'i de koydum. Sizler arkadaşlar Villarreal'den dört tane ayrı ayrı goller var. Ee, hangi oyuncu gelebilir yorumlar kısmına yazın bakalım. Diğer oyuncumuz arkadaşlar ekranlarınızda gördüğünüz gibi Donnarumma, efsane kaleci diyebiliriz. Arkadaşlar Milan'da oynuyor bildiğiniz üzere Donnarumma. Milan o maçı Torino karşısında iki sıfır kazanmış ve arkadaşlar Donnarumma'nın toplamda dokuz şut kaleyi, dokuz şut çekilmiş ve kaleyi bulan dört tane efsane e, kurtarış sergilemiş arkadaşlar Donnarumma. Ee, yani toplamda dokuz şut çekilmiş, kaleyi bulan şutlar dört tane. Ee, dediğim gibi o golleri de Kese ve Leao atmış arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımızda da ben kaleci e, pozisyonunda da arkadaşlar Donnarumma'nın gelmesini planlıyorum. Hemen şöyle bir diğer oyuncumuz kimmiş bakalım. Bir diğer oyuncumuz arkadaşlar Zapata. Zapata da arkadaşlar bildiğiniz üzere Atalanta'da yer alıyor. Yani Atalanta'nın oyuncusu. Hemen baktığımızda da Atalanta o maçı dört bir kazandı ve arkadaşlar o maçta tekrardan Zapata'nın bir golü var arkadaşlar. Zapata o maçta da efsane performansını sergiledi e, Benevento karşısında arkadaşlar. Ve arkadaşlar Benevento'nun da bir golü var. Oradan da arkadaşlar Savo atmış ve Atalanta'dan Ilicic ve Zapata'nın gelmesini planlıyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Zapata'yı görüyorsunuz. Hemen şöyle bir diğer oyuncumuza geçelim. Sizler yorumlar kısmına yazın bakalım. Atalanta'dan Ilicic mi gelir, Zapata mı gelir? Ee, hemen bir diğer oyuncumuza geçelim o zaman. Ekranlarınızda görüyorsunuz siz arkadaşlar. Icardi Paris Saint Germain'in oyuncusu. O maç arkadaşlar Paris Saint Germain üç sıfır kazandı ve e, maçta Icardi'nin de golü var. Mbappe'nin de asisti var arkadaşlar. İnşallah Mbappe de gelir, Icardi de gelir diyelim. Tabii ki de Mbappe gelmez arkadaşlar. Bir asistle gelseydi tüm oyuncular gelirdi diyebiliriz. Ama arkadaşlar Icardi'nin o maçta bir golü var. Büyük bir ihtimalle Paris Saint Germain'den de Icardi gelebilir. E, tahminlerimin arasında Icardi de var. Keşke Mbappe gelse, Neymar gelse, Messi gelse, Ronaldo gelse, herkes gelse ama zaten üç tane oyuncu bulma hakkımız var. Yani en fazla üç tane oyuncu bulabiliriz. Hemen şöyle bir diğer oyuncumuz arkadaşlar. Hem Griezmann'ı koydum hem de Lionel Messi'yi koydum bu sefer arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Barcelona o maçı dört sıfır kazandı. Ve arkadaşlar dört sıfır kazandığım maçta iki gol Griezmann, yani bir ilk iki gol Griezmann'ın, ilk iki gol değil Lionel Messi'nin arkadaşlar. İki tane e, oyuncunun arasında yani git gel yaptım. Hangisi gelir diye tahminlerimin arasında bu sefer ikisini de koydum. Arkadaşlar inşallah ikisi de gelir. Zaten Kulüp Selection takım olarak bugün gelmişti.
Ee, sabahta efsane bir top açılımı videosu geldi arkadaşlar. Sizler bu e, Barcelona Kulüp Selection takımlarından Arsenal, Lazio gibi, Roma gibi bu Kulüp Selection takımlarından hangisini bulduğunuz yorumlar kısmına yazın bakalım. Ee, sabahki videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Griezmann için, Lionel Messi için efsane top açılımı yaptık diyebiliriz ve hatta Griezmann'ı bulduk arkadaşlar, bakın. Ve arkadaşlar sabahki gelen e, oyuncuların max level'lerini de görüyorsunuz. Kulüp Selection takımı olarak Lionel Messi ve Griezmann'ı. Arkadaşlar Player of the Week'te Lionel Messi gelebilir. Çünkü maçı dediğim gibi Barcelona dört sıfır kazandı ve Messi'nin iki golü, Griezmann'ın da iki golü var. Ben arkadaşlar vallahi cidden kararsız kaldım hangisi gelebilir diye. Ve arkadaşlar şöyle bir görüyorsunuz, Lionel Messi yüz overall'lı kanat oyuncusu olarak ayarladım. İnşallah Lionel Messi gelir. Griezmann mı Messi mi derseniz ben Lionel Messi derim. Ee, tabii ki de Griezmann'a da kötü demiyorum. Sadece biraz hızı düşük. Keşke hızı da yüksek olsaydı. Efsane bir santrafor oyuncusu olabilirdi Griezmann'da. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kendini geliştirirse daha üst seviyelere kadar gelir. Siz de diyeceksiniz Barcelona'dan fazla daha üst seviye ne olur zaten dünyanın en iyi takımında. Ama işte arkadaşlar dünyanın en iyi takımında olmak en iyi oyuncusu olmakla aynı şey değil. Ee, İnşallah kendini geliştirir diyelim. Lionel Messi'yi de arkadaşlar görüyorsunuz yüz overall'lı siyah top olarak gelecek tabii ki de. Ee, İnşallah yüz overall'a kadar maxlanır. Ofansif orta sahada bildiğiniz üzere zaten yüz overall'lı oluyor. Ama arkadaşlar kanat olduğunda yüz overall'lı olmuyor büyük bir ihtimalle. Bunu da söyleyelim. Tahminlerimin arasında arkadaşlar sizler hangi oyuncuların gelmesini istersiniz veyahut da beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlar kısmına yazın bakalım. Bu kadardı. Birkaç tane oyuncu eksiğimiz var. Oraları da siz doldurun bakalım. Mesela onların yerine mesela dokuz tane falan oyuncu söyledim büyük bir ihtimalle. Sizler arkadaşlar yorumlar kısmına yazın hangi oyuncular gelebilir diğer bildiğiniz üzere Player of the Week'te toplamda on bir tane oyuncu geliyor. geliyor. Ee, diğer e, boşluklar arkadaşlar hangisiler gelebilir yorumlar kısmına belirtin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.